Sindirim sisteminin şefi olan midemizde yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu ağrılar, ekşime, yanma, şişkinlik, gaz ve kramp şikayetleriyle anlarız. Peki neden midemiz hastalanır? Stres, yanlış beslenme, gelişigüzel ilaç kullanımı midemizde aşırı asit salgılanmasına ve mide hastalıklarına sebep olur.
Midede reflü, gastrit, e, yine mide ülseri veya on iki parmak bağırsağı ülserleri e, gerçekten bizim toplumumuzda çok sık görülüyor. Ve bir de şu var, genelde stres düzeyi yüksek, biraz da evet stres düzeyi yüksek bir toplumuz.
Benim hep mideme vurur.
Bazen e, kimi zaman sıkışık trafikte bile öyle e, anlar yaşıyoruz ki.
Tık tık atar buradan.
Ha, evet, bu gibi stresler, bir de boşalma yollarını kolay bulabilen bir toplum değiliz açıkçası.
Evet.
Ee, özellikle psikojenik mide hastalıkları çok sık görülüyor.
Mide problemlerinin en büyüklerinden biri de ülser.
İşte ülser e, kulağa sanki şey gibi geliyor, kanser gibi geliyor. Yani mide kanseri ile bağlantısı var mı ülserin?
Şimdi e, tabii biz ülseri ikiye ayırıyoruz.
Ülser bir mide kanseri midir?
Bir, mide ülseri, midenin içinde olan ülser. İki, on iki parmak bağırsağında olan ülser. on iki parmak bağırsağı bu kısımdır. Evet. Mideden sonraki on beş santimetrelik kısım. Ve hep bu ilk kısımda on iki parmak bağırsağı ülserleri olur. yüzde doksan beş. E, farklı mekanizmaları vardır. Genelde mide ülserini ağrı kesici tedavi e, için kullandığımız ilaçlar yapar. on iki parmak bağırsağı ülserinin mekanizmaları daha farklıdır. Ama en önemli farkı mide ülserleri yüzde on oranında kansere dönüşür. Biz mideden çıkıp on iki parmak bağırsağına geçeriz. Özellikle on iki parmak bağırsağında belli hastalıklar vardır. Örneğin bazı gıda alerjileri, on iki parmak bağırsağındaki bazı parmaksı çıkıntılar vardır. Bu parmaksı çıkıntılar emilim yüzeyini arttırırlar ve e, sindirim yetmezliği veya sindirim bozukluğu ortaya çıkar. Bu gibi hastalıkların tanısını koymamızı sağlar. Yani mideden geçeriz on iki parmak bağırsağına. Örneğin çölyak hastalığı veya gluten enteropatisi gibi hastalıklara tanı koyarız. Bağırsak lenfomasına tanı koyabiliriz. En önemlisi on iki parmak bağırsağı ülserleri çok sık görülür. Mide ülserinden daha sık görülür. Ve on iki parmak bağırsağı ülseri de en çok bu bölgede yerleşir ve biz de bunun tanısını endoskopla çok kolay koyabiliriz.
Peki hangi belirtilerle ve hangi riskleri taşıyanlar endoskopi yaptırmalı?
Eğer ki kişi çok alkol alıyorsa, sigara içiyorsa, ailesinde sindirim sistemi kanserleri varsa, ailesinde çölyak hastalığı varsa bu durumda mutlaka yaptırmalı. Bir de geçmeyen şikayetleri varsa yaptırmalı.